Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Bursluluk sınavında çok kritik bir döneme girmiş bulunuyoruz. Sınavı kazanacaklarla kazanmayacak, kazanamayacakların ayrıştığı, ayrıldığı bir dönemdeyiz. Öğrencilerimizde ve velilerimizde müthiş bir bilinç oluşmuş durumda. Size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Parkta iki tane ortaokul öğrencisi, tahminim altı yedinci sınıf olması gerekir. Şöyle bir baktığımızda aralarında konuşuyorlar. Bursluluk sınavına girecek misin diye birbirlerine soruyorlar. Biri diğerine diyor ki bu sene kazandım kazandım. Bu sene de kazanamazsam bir daha kazanamam. Ailem bana güvenini kaybeder vesaire vesaire gibi konuşmalar yapıyor. Sebebi de şu: bu sene çünkü kontenjan artışı var. Çok önemli bir sene. Depremzedelerden dolayı kontenjan artırılmış. Öğrenciler dahi kendi arasında bunu konuşuyorlar. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu sene öğrenciler ve veliler bursluluk sınavını ekstra bir asılıyorlar. Çünkü diyorlar ki bu sene kazandık kazandık. Çünkü önümüzdeki yıl bursluluğu kazanmak daha da zorlaşabilir. Biz kolaylaşmışken bunu kazanalım diyorlar kendi kendilerine. Bu nedenle şimdi sizlere kırk günde bursluluk sınavı diye çok güzel bir video hazırladım. Siz bu videoyu izlediğinizde kırk altı gün kalmış olabilir, kırk beş gün, kırk gün, otuz dokuz gün, otuz sekiz gün, otuz beş gün, ne kadar kalırsa kalsın ismi kırk gün olsa da siz önünüzdeki süreyi üçe bölerek bursluluk sınavını rahatlıkla kazanabilirsiniz. Öncelikle bu planı size sunmadan önce iki tane şey soracağım. Bir, konular bitti mi? İki, konular bitmedi mi? Neden bunu üstüne basa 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 söylüyorum? Son otuz güne kırk güne geldiğimizde artık harıl harıl konu tekrarı yapamazsınız. Son otuz güne geldiğimde hocam ben şu konulara hadi bir başlayayım sıfırdan sonuna kadar bir tekrar edeyim diyemezsiniz. Neden? Çünkü konuları biliyorsunuz. Tamam, iyi güzel de konuları bilmek sadece yetmiyor. Sınavda zaman sorunu diye bir şey var. Sınavda karşınıza üç Eylül'de kitapçığı açacaksınız, yüz tane soru çıkacak ve bu yüz soru için size yüz yirmi dakika süre verilecek. Dolayısıyla bir soruya yetmiş iki saniye süreniz var. Şimdi siz soruyu çözmeye başladınız. elli saniyede çözdünüz, ne ala, yirmi iki saniye cebinizde kaldı. Ama o soruya yüz elli saniye, yüz saniye, bir buçuk dakika, iki dakika ayırdığınızı varsayın. Ne olur o zaman süreyi yetiştiremezsiniz. Geçtiğimiz yıldan bir örnek vereyim size. Öğrencim sınavdan çıktı. doksan tane soru işaretlemiş, on tane boş bırakmış. Hocam süre yetmedi diyor. Bu öğrencilerim tüm konuları bilen, bitiren bir öğrenciydi. Onun için de size birazdan tavsiyeler vereceğim zaten. kırk günde bursluluk sınavının esprisi de bu zaten. Bu hataya düşmemeniz için size birazdan tavsiyeler vereceğim. Şimdi öğrencimin sınavdan çıktıktan sonra doksan tane işaretlemiş. Hiç yanlışı çıkmaması lazım bu öğrencimin bursluluk sınavını kazanabilmesi için. Ne kadar büyük bir risk, farkında mısınız? doksan tane işaretlediniz. beş tane yanlış çıksa al başına belayı. Hadi bir iki yanlışı kaldırabiliriz. seksen sekiz doğru iki yanlış olabilir ama Bizim zaman sorunu yaşamamamız lazım. Hele hele o on tane sorunun içinde öğrencim çıktıktan sonra bana diyor ki hocam altı yedi tanesini çok rahat yaptım diyor. E şimdi nasıl üzülmezsin? O yüzden konuları bitirmek sadece yetmez. Kendimizi yetmiş iki saniye kuralına göre de ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de ne yapmamız gerek şimdi sizlere anlatacağım. İlk olarak konuları bitirenler için ve bitirmeyenler için ayrı ayrı bir şeyler paylaşacağımı söylemiştim. Konuları bitirmeyenler ilk on beş gün lütfen konuları bitirin. Konularınızı baştan sona gözden geçirin. Bursluluk sınavı ile ilgili size çok önemli bir belge paylaşmıştım. Hatırlayın, bursluluk sınavında hangi konulardan soru çıkacak? Bununla ilgili video paylaşmıştım sizlere. Bunu hala izlemeyenler var. Hocam konuları nereden bulabiliriz? Mesela beşinci sınıfın matematik konuları açıyorum. Şimdi açacaksınız son on beş günde, ya daha doğrusu ilk on beş günde, bu kırk günü üçe böldük ya, ilk on beş günde. Hocam doğal sayılar, en çok dokuz basamaklı doğal sayıları okur ve yazar. Bunu biliyorum, buna çalışmama gerek yok. En çok dokuz basamaklı doğal sayıların bölüklerini, basamaklarını ve rakamlarını, basamak değerlerini belirtir. He, bunu da biliyorum ya, bu konuya da çalışmam gerek yok. Hemen geliyorsunuz, bakın doğal sayılar konusunda eksiğim yok. Doğal sayılarda işlemler, he, benim burada biraz eksiğim olabilir. Ya da aşağı doğru geliyorsunuz. Hemen <clears throat> kesirlerde işlemler, ondalık gösterim. Buralarda hangilerinde eksiğiniz varsa ona lütfen çalışın ve artık şu konuları bir bitirin. İlk on beş gün hadi konuları bitirdik. Bitirmeyenler, hocam ben zaten bitirdim diyenler için birazdan ikinci bir plan daha paylaşacağım. İkinci on beş günde soru ve deneme çözüyoruz. İşte biraz önce size söyledik ya hani yetmiş iki saniye kuralımız var bizim diye. yetmiş iki saniye kuralını şu ikinci on beş günde bizim halletmemiz lazım. Konuları ne kadar bilirsek bilelim. Eğer soru ve deneme çözmezsek ne olur biliyor musunuz? Ne olur? Biz o sınavda yetiştiremeyiz süreyi. Son on gün, son on günü birazdan detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Burayı çok dikkat edin. Lütfen videonun sonunda son on gün sınava girecek her öğrencinin istisnasız yapması gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Konular bittiyse ilk on gün nokta atışı konu tekrar et. Hocam nokta atışı konu tekrarı ne demek? Hani şu size paylaştığım konuların olduğu doküman var ya, P D F belgesi. Bunu YouTube kanalımızda oynatma listelerinin içinde bulabilirsiniz. Örneğin ondalık gösterimle ilgili senin eksiğin yoksa şuraya gel bir tik at. İniyorum aşağı doğru. Mesela altıncı sınıfa geldik. Doğal sayılarda işlemler, eksiğin yoksa tik at buraya. Hemen çarpanlar ve katlar. Eksiğin varsa buraya soru işareti at. Aşağı doğru iniyorum. Kümeler. Kümelerde eksiğin varsa soru işareti at. Dolayısıyla tik attığın yerlere artık konu tekrarı yapmana gerek yok. Soru işareti koyduğun yerlere artık konu tekrarı yapabilirsin. İşte biz buna nokta atışı konu tekrarı diyoruz. Burada bir sürü konu var. Sen bunların içinden bildiklerini tekrar tekrar üstünden geçmene gerek yok. Bilmediklerini buradan tespit et. Bunu zaten biz size bu videoda anlatmıştık. Demiştik ki bu sadece size hangi konulardan Soru çıkacağını göstermiyor. Size pratik bir konu tekrarı yapma imkanı da sunuyor. Zaten şu konu çıkacak şeyleri, listeleri inceleseniz burada da bir konu tekrarı yapmış oluyorsunuz. İkinci yirmi gün, bakın ilk on gün dedik, ikinci yirmi gün. Ha, sınava hocam otuz altı gün kaldıysa siz bu on günü yirmi günü biraz aşağı çekeceksiniz. Branş denemesi ve soru çöz. Ne demek hocam branş denemesi, ben bulamıyorum. İnternete gir, altıncı sınıf Türkçe denemesi yaz. Bu branş denemesi oluyor. Üstünde bursluluk yazmasına gerek yok. Ho- hocam ben soru bankası bulamıyorum. İnternete gir, yedinci sınıf matematik soru bankası yaz. Ara, ara bul. Hocam üstünde bursluluk yazmıyor. Yazmasın. Zaten bursluluk konulardan çıkıyor. Hangi konulardan? beşinci sınıfta, altıncı sınıfta işlediğiniz konulardan çıkıyor. Yine son on güne geldik. Hani dedim ya, konular bitse de bitmese de son on günde yapmanız gereken şeyler ortak. O yüzden son on güne çok özel bir parantez açıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Konuları bitiriyoruz bitirmediysek. Bitmediyse bitiriyoruz. Bittiyse nokta atışı konu tekrarı yapıyoruz. İkinci yirmi günde branş denemesi çözüyoruz ve bol bol soru çözüyoruz. Biz yapamadığınız soruların daha çok olduğu kaynakları çözün. Benim öğrencim alıyor bir kitap eline, soru bankasını. Ya bu zormuş, ben bunu çözemiyorum. E başka bir kaynağa, yayın evine geçeyim. Hayır. Soru çözerken olabildiğince farklı kaynaklardan soru çöz ve yetmiş iki saniye kuralına takılma. Şimdi geldik son on güne. Son on günün her günü bir sınav provasıdır. Bakın normalde Nisan'da Mayıs'ta oluyordu eskiden bursluluk. Haziran'ın başında oluyordu. O zaman bu son on günde öğrencilerimizi biz motive edemiyorduk. Çünkü hem okula gidiyorlardı hem bursluluğa çalışıyorlardı. Ama şimdi yaz tatilinde olduğumuz için son on gün var ya, son on gün bursluluk sınavını e, uçuracak sizi bu son on gün. Nasıl uçuracak hocam? bir. Deneme ve çıkmış soruları çözmeye saat onda başlayacaksın. Neden hocam onda başlıyorum? dokuzda başlasam olmaz mı? Olmaz. Niye? Çünkü bursluluk sınavını sen saat onda başlayacaksın. üç Eylül pazar günü kitapçığı açacaksın. Saat on sıfır sıfırı gösterdiğinde sen soruları çözmeye başlayacaksın. Son on günde sen her gün saat onda deneme çözersen, çıkmış soruları çözersen ne olur? Senin beynin üç Eylül pazar günü saat onda kitapçıkları açtığında soru çözmeye hazır halde başlar. Benim öğrencim ne yapıyor? Yaz boyunca saat ona, on bire, on ikiye kadar, öğleye kadar yatıyor. E güzel. Sınav günü saat onda hocam odaklanamadım. E sen normalde saat onda uyuyordun her gün. Soru çözmüyordun ki. Beynin buna alışmış senin. Uyumaya alışmış saat onda. Soru çözmeye alışmamış. Kendine yüz yirmi dakikalık süre tutuyorsun. yüz yirmi dakikada kaç tane çözebildin? yüz, yüz soruda atıyorum doksan tane çözebildin. doksan beş tane. Tabii sonra çözemediğin soruların üzerinde duracaksın ama yüz yirmi dakikalık süreyi tut ve yüz yirmi dakika sonra o sınavı bitir. Sonra Uyanma ve kahvaltı düzenini ayarla. Ne demek istiyorum? Hocam sınav günü efendim kahvaltı yapamadım, karnım ağrıdı. Niye? Çünkü sen her gün on ikide kahvaltı yapıyordun. Sınav günü saat yedide sekizde kahvaltıya oturursan tabii ki yapamazsın. O yüzden uyanma ve kahvaltı düzenini tıpkı üç Eylül pazar günü sabah kalkmışsın, okula gideceksin, kahvaltını yapacaksın, dolmuşa binip gideceksin ya da baban bırakacak, annen bırakacak. Ona göre uyan ve kendini ayarla. Deneme bittikten sonra kalan soruları çöz dedik. Yapamadığın sorular üzerinde mutlaka analiz yap sevgili öğrencim son on günde. Şunu yapabilirsin. Diyelim ki sabah saat dokuzda iki bin yirmi iki yılının çıkmış sorularını çözdün. Akşama üstü ikindin vakti de bir tane deneme çözebilirsin ya da tam tersini yapabilirsin. Sabah saat onda bir deneme çözebilirsin. İkindin ya da akşam yatmadan önce, öğleden sonra fark etmez. Çıkmış soruları yine bakın deneme formatında çözüyorsunuz. Ne demek yani? İkindin saat on altıda başladın ya, yüz yirmi dakika süre tutacaksın kendine yine. Deneme formatında, sınav formatında kimse seni rahatsız etmeyecek. Telefon yok, müzik yok, televizyon yok. Yapamadığın soruların üzerinde mutlaka dur sevgili öğrencim. Çünkü senin sınavı kazanmanı denemelerde ve yap, e, soru çözerken soru bankalarında yapamadığın sorular belirleyecek. Bunu unutma. Bursluluk sınavını hep beraber kazanacağız sevgili öğrencilerim. Sınava kadar o kadar bomba videolar geliyor ki, yani gelecek ki e, siz de izlediğinizde emin olun, yani sınavda beş on net artınız olacak bu videolar sayesinde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.